Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Pastanedekilerden daha lezzetli, çok güzel. Şimdi hep birlikte yapımına geçelim. İlk önce karıştırma kabıma 125 gram tereyağı aldım. Margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Bir tane yumurtamızın akını içine, sarısını da dışına kullanacağız. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Daha sonra ununu ve kabartma tozunu ekleyeceğiz. Toplamda ben 3,5 su bardağı un kullandım. Bir pakette kabartma tozuyla yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Bu şekilde hamurumu topladım. Şimdi hamurumu yağlı kağıt arasında açacağım. İlk önce elimizle düzlüyoruz. Sonra yağlı kağıdımızı koyup üstüne merdanemizle açıyoruz. Çok ince olmasın. Çok kalın da olmasın. Bu şekilde açıyoruz. İsterseniz elinizle de top top şekilli verip de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle pratik, kolay oluyor. Kare şeklini vermeye çalışalım. Şimdi üzerine bir tane yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurtama çok azıcık da pudra şekeri ekledim. Güzel kızarması için. Hamurumuzun her tarafına yumurta sarımızı sürüyoruz.
Şimdi çörek otumuzu serpiyoruz. Ve şimdi kare kare kesiyoruz. İstediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Bu ölçülerle fırın tepsisiyle bir tepsi dolu dolu çıkıyor. Şimdi tepsimizi alıp pişirmeye gönderebiliriz. 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerim nar gibi kızardı. Alt üstü çok güzel pişti. Kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye oldu. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.